Son günlerde bir telaşlı, sıkıntılı hal ülkemin hem kadınında hem erkeğinde. Doğru tabiriyle ülkemi çağdaş uygarlık çizgisinde görmek isteyen her aydın, okuyan, anlayan, bilen yurttaşında. Konu İstanbul Sözleşmesi. Nedir bu İstanbul Sözleşmesi'nin çizgisi, yaptırımı? Bu sözleşme, kadınların yaşam haklarını temin eden bir sözleşme. Sözleşmeye göre mağdurun şikayet etmesine bakılmaksızın önlem almak, devlet olarak vatandaşın yaşam hakkını korumak gerekiyor. Yıllar önce başlayan bir süreç bu. otuz altı kez evli olduğu eşinden şikayetçi olup darp, işkence, arabayla ezme girişimi ve ölüm tehditlerine karşın nasihatle gönderilen mağdur kadın ve tutuklanmadan salıverilen saldırgan. Üstüne üstlük bu sosyopat mağdur kadının annesini de öldürür. Sonra da seni de bulup öldüreceğim tehditleri savurur. Ve kadın iki bin ikide Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurur. Yaşam hakkı yasalarla ve kolluk kuvvetlerince korunamayan kadının hakları gerekçesiyle ilk kez bir devlet, maalesef Türkiye, mahkum edilir. Bu öncü bir karardır. Kadına yönelik şiddetin genellikle kapalı ve su yüzüne çıkmayan bir şey olduğu, mağdurun salt fiziksel değil, psikolojik yaralar aldığı, ekonomik ve psikolojik şiddetin kadının şikayetine bağlı olamayacağını, cinsiyet ayrımcılığı üzerinden şiddetin uygulanamayacağını içerir. Bu sözleşme bir temel hak ve özgürlükler sözleşmesidir. Kapsamına sadece kadınları almaz, kız çocuklarını, erkek çocuklarını, cinsel tercihi farklı olanları koruması kapsamına alır. Yetkili makamlara şiddet çetelesi tutma yükümlülüğünü getirir. Denetim mekanizması olan GREVİO sadece hükümet raporlarını değil, kadın derneklerinin gölge raporlarını da inceler. Bu soyut değil, somut gerekçelerle yaşatan bir sözleşmedir.
İlk kez psikolojik ve ekonomik şiddet erkek şiddeti olarak tanındı. on bir Mayıs iki bin on bir'de Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin İstanbul'daki toplantısında imzaya açıldı. Bu bilgilerden sonra gelelim sosyolojik kısma. Ülkemizde eğitilememiş toplumun izdüşümsel problemleri yıllardır sıkıştırmaktadır ülkenin kadınını, çocuğunu ve eşcinsel vatandaşını. Bir ülkede her bireyin yaşam hakkı korunmayı gerektirir. Hele bir de yaşam onuru konusu vardır ki kimse aile içinde, okulda, iş yerinde, toplumun tüm birimlerinde kimseyi onur kırıcı, aşağılayıcı, ötekileştirici davranamaz. Tabii ki psikolojik, fiziksel, ekonomik işkence yapamaz. İnsan olmak bir onur halidir. Bundan kimse vazgeçmez. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Yüce Atamız Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu çıkarttı. Böylece laik eğitim sisteminin oluşturulması, öğretim kurumlarındaki bölünmüşlüğe son, öğretim ilkelerinde birliğin sağlanması, tüm eğitim kurumlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması söz konusu oluyordu. Atatürk, Türk kadınının Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesine tanık olmuş, onları takdir etmiştir. Kadının sosyal, ekonomik, siyasal konumunda iyileştirici planlar hazırlayarak Cumhuriyetimizin ilanından sonra pek çok ilke imza attı ülkesinin kadınları adına. Türk kadını Avrupalı'dan on yıl önce seçme, seçilme hakkına sahip oldu. yirmi bir Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Konya'da büyük Türk kadını ilmi, ahlaki, sosyal ve ekonomik hayatta erkeğinin ortağı ve destekçisi yapmak gerekir dedi. Türk kadını, sen omuzlar üstünde yükselmeye layıksın dedi. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Türk Medeni Kanunu'nu kabul ettirdi. O zamana dek sosyal kimliği olmamış kadına ileri düzeyde haklar tanındı.
Örnekleyelim bin dokuz yüz yirmi altı medeniyetini. Tek kadınla evlenme ilkesi geldi. Evlenebilmek için yaş sınırı koyuldu. Yani çocuk gelinler olmayacaktı. Kadın asla zorla evlendirilmeyecek, rızasını memura bizzat kendi söyleyecekti. Velayet hakkını da alabilecekti artık kadın. Kadın ve erkek eşit miras hakkına sahip olacaktı. Erkeğin kadını istediği zaman boş ol demesiyle bir çırpıda boşaması hakkı kaldırıldı. Erkek ve kadın eşit şekilde dava açarak boşanabileceklerdi artık. Kadın mahkemede tanıklık edebilir, hem de bir erkeğe karşı iki kadın değil, birebir. Erkek neyse kadın da o. Eğitim hakkı kadının sahip olduğu en önemli haktır. Yüz yıl öncesinden çağdaş olmanın kadının toplumu inşa eden en önemli unsur oluşu işte bu güzel yasalarla güvence altına alınıyordu. Fakat ne yazık ki ulaşılamayan ülke toprakları, o toprakları ellerinde tutan köy ve şehir ağaları, din sömürüsüyle toplumu şekillendiren şeyhler, şuhlar, emperyalizmin ülkemizde at koşturduğu hain komplocular yıllarca eğitimden, uyanmaktan, var olmaktan uzak tuttular kadınları, kızları, çocukları. Sayısal çoğunluğu üstünlük olduğunu düşünerek ezilen kadınlara, çocuk yaşta evlendirilenlere sekiz, dokuz, on sağlığı ve ömrü yettiğince doğurttular. İş sadece bedenini bu yeryüzünde hırka giymek, kendi tırnaklarıyla kazıdığı topraktan bir lokmacık yemek, lütfuna layık sanan yaralı kadınlar ordusu şekline büründü. Aydın, atılımcı, yürekli bir doktor abla çabaladı o toplumdan zemheride açan çiçekler oluşturmaya. Onu minnet ve özlemle, saygıyla selamlarız. Işık saçtı yıllarca yurdumuza. O artık ışık formunda. Hala içi titriyordur bu olanlara.
Ey Türk kadını! Asya coğrafyasından bir örnek sana. Bir zamanlar Afganistan. Ne güzelmiş toplum, medeni görünümlü kadınlar, kızlar. Bu halleri mi güzel? Ağzı, yüzü, gözü, saçı, daha da önemlisi kim olduğu görünen gerçek birey. Ya da bu resimdeki gibi içindeki kadın mı, erkek mi? Bir nesne mi, yürüyen bir kumaş yığını mı yoksa? Kimliği olan, ben buradayım diyen bir kadın mı? Sana atamız bu hakları gökyüzünden paraşütle attı. Kucağında buldun. Eğitim alabilenler yol açtı. Gene çağdaş nesilleri yetiştirmeye. Cumhuriyetin, laikliğin, kadının hakları olmasının çok derin ve minnettar bilincindeydi senin kızların. O kızlar Kurtuluş Savaşı'na sorgusuz sualsiz giren, öncü, cesur, kahraman, gözü kara kadınların torunlarıydılar. Onlar bir Halide Onbaşı'dır. Ya da Onbaşı Nezahat. Şerife bacıdır cephane ıslanmasın diye battaniyeyi bebeğine değil de cephaneye saran. Gördesli Makbule'dir kocasıyla savaşa giden. Cephede korkmadan saflara katılıp başından bir kurşunla şehit edilen. Çete Emir Ayşe'dir o. Yunan'a karşı savaştım, elimde kalan en değerli şey Atatürk'ün taktığı İstiklal Madalyası'dır diyen. Kara Fatma'dır. Atanın karşısına dikilip gözlerinin içine bakıp benim elim silah tutar, cepheye gitmek istiyorum diyen. Haydi Türk kadını, artık hatırla ecdadını. Sana genleriyle aydınlığını ve cesaretini vermiş o değerli ata kadınlarını ve onların haklarını. Onlar sen düşmandan değil de ailendeki sosyopattan yaralanasın, incinesin, ezilesin, tecavüz edilesin diye mi şehit oldu? Ya da soğuktan dondu? Ağlayan bebeğinin sesi duyulmasın diye düşmanın birkaç metre berisinde ağzını sıkıca kapattığı bebeğini boğdu. Onlar canlarını hiçe saydı ve vatan kuruldu. Sonra o vatanda cumhuriyet, medeni haklar hepsi senin insan olarak var olman içindi. Nasıl da unuttun bunları? Sen varsın ve altında değilsin. Ne kocanın, ne babanın, ne seni birey saymayanın.
Türk kadını, senin kadar istekli bu ülkenin aydın erkekleri, atanın açtığı çağdaş yolda yürütmeye seni. Senin cesaretindir şekillendirecek tüm ezilenleri. Unutma, ışık, Cumhuriyet'in getirdiği en büyük yengi.